Merhaba arkadaşlar. Bugün e, arabalarımızı sürpriz.
Sürpriz. Aa, Hot Wheels Garaj.
Evet. Hot Wheels garaj yaptık. O yüzden bir tane arabamızı kaydırıyoruz. Böyle.
Aa, çok güzel kaydı ama köpek balığına çarptı.
Büyüdü ama evet.
Köpek balığı olmayacaktı normalde orada.
Evet, bir daha yapalım arkadaşlar.
Evet. Bir daha bırak onu, bir daha yap. Asansörle çıkar istersen Aren.
Tamam.
Asansörü var burada.
Evet.
Asansörü nasıl koyuyorsun? Bir göster yandan bize.
Şöyle, şöyle, şöyle yapıyorsun, bir de şöyle, sonra da şunu en kötü sıkıştı mı?
Biz de görelim.
Tamam. Şöyle geliyorsun.
Tam arabanı koy oraya.
Şöyle yapıyorsun. En kötü yani arabanı şöyle yapıyorsun.
Arkadaşlar ne diyor burada?
Ben de koyamazsın. Ay. Arabamızı böyle yukarı çıkarıyoruz sonra da şöyle.
Asansörle çıkardın. Sonra nasıl kayıyor bakalım göster.
Sonra şimdi yani böyle açıyoruz. Sonra da arabamızı sıkıştırıyoruz.
Baba güzeldim bu.
En kötü doğru gidiyor.
İyi yaptın. Aa, çok güzel. O benzin nereden alıyor?
E, benzin yeri var.
Benzinde.
Şöyle geliyorsun. E, ama durun arkadaşlar. Size bir şey daha göstereceğim. Benzinliğe böyle girmek istemiyorum. Maceralı gireceğim.
Ha evet, benzine böyle de gelebiliyorsun. Çok güzelmiş.
Şöyle açılabiliyor. Galiba şuradan açılıyordu. Sonra da benzini şöyle yapıyorsun. Dolduruyor. Sonra da şöyle yapıyorsun. Bir de bir de arkadaşlar bunda araba çıktı yani. Bu direkt içinden çıktı. Yani yok bu. Bu da arasının içinden çıktı.
Kaç tane araba çıktı? Bir tane mi çıktı?
Ne? Yok, iki tane. Ee, bir tane bir tane bana, bir tane arası arasınki de.
Ha, arasında burada evet köpek balığı.
Bak baba bu benim.
Evet, köpek balığı. O şekilde.
Ben ıkıyor bu.
İşte.
Isırıyor.
Akıyor.
Uç.
Hayır, akıyor.
Uçuyor mu?
Evet.